Merhaba, ikiz soruların 5. testinin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve sizler için bu konuyla ilgili hazırladığım tüm içeriklere açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Bir dinamometreye uygulanan kuvvetlerin etkisiyle dinamometre yayındaki uzama miktarı aşağıdaki grafikte bize verilmiş. Bu dinamometreye 30 Newton'luk bir kuvvet uygulandığında dinamometre yayında meydana gelen uzama miktarı kaç santim olur diye bana soruyor. Şimdi buradaki grafikten yola çıkarak 20 Newton uyguladığımda 4 santim uzuyormuş. O zaman 1 santim uzatan kuvvet ne kadardır? Bunu bulmam gerekiyor. Bunun için de 20'yi 4'e bölüyorum. 20'yi 4'e böldüğümde her 5 Newton'luk kuvvette 1 santim yayın uzadığını görebiliyorum. Şimdi toplamda ben bunu 30 Newton asarsam 30'un içerisinde 5 kaç kere var? 6 kere var. Demek ki benim yayım 6 santim uzayacak. Cevabımız B şıkkı. Özdeş dinamometreler farklı ölçümlerde kullanıldıktan sonra aşağıdaki 4 farklı cisim dinamometrelere asılıyor. Birinci dinamometrenin doğru ölçüm yaptığı bilindiğine göre diğer dinamometrelerin hangileri doğru ölçüm yapmıştır diye bana soruyor. Şimdi bakın, şu sağlıklı bir ölçüm yaptığına göre ben buradan bu dinamometrenin ölçebileceği en büyük değeri bulabilirim. Nasıl bulacağım? Şimdi 24 Newton aslında 1, 2, 3, 4 bölme dışarıya çıkmış. Demek ki her bir bölmesi 24'ü 4'e böldüm 6 Newton'a denk geliyor. Hemen ikincisine bakalım. 1, 2, 3, 4 bölme dışarıya çıkmış. Bak 18'de 4 bölme dışarıya çıkamaz. 18'de 3 bölmenin dışarıya çıkması gerekiyor. Demek ki bu esneklik özelliğini kaybetmiş. Götür. Diğer tarafa baktım 2 bölme 6, 6 da 12 Newton. Bak 12 Newton aslında 2 bölme çıkmış. Demek ki bu hala da doğru ölçüm yapıyor. 3'ü alacağız. Diğerine baktım 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölme çıkmış. O zaman astığım cismin 36 Newton olması gerekiyor ama 48 Newton'da 6 bölme çıkmış. Demek ki bu da sağlıklı bir ölçüm yapamıyor. Bu da bozulmuş. Burada benim sadece 3. dinamometremin ben sağlam kaldığını söyleyebilirim. Düzgün ölçüm yapan bir dinamometre ile aşağıdaki gibi bir ölçüm yapılmıştır. Buna göre P cisminin ağırlığı kaç Newton'dur diye bana soruyor. Hemen şuradan kontrol edelim. Bakın 20 ila 30 arasında görüyorum zaten ben bunu. Şu 10'u ve 30'u götürelim. Şimdi 20'den sonra hemen buradaki parçaları sayalım. Şuradaki parçaları saydığımda 10 eşit bölmeye ayrılmış. Bu bir ikinci bölmede. Yani 20'den sonra 2 birim daha gidiyoruz. 22 Newton'u gösteriyor.
Aşağıdaki tabloda bir dinamometreye asılan ağırlıklara bağlı olarak dinamometredeki yayın uzama miktarları bize verilmiş. Aynı dinamometreye ağırlığı bilinmeyen farklı bir cisim asıldığında dinamometrenin yayı 30 santim uzuyormuş. Buna göre asılan cismin ağırlığını bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi 10 Newton astığında 20 santim uzuyorsa 1 santim uzamasını sağlayan ağırlık ne kadar? Hemen buna bakabiliriz biz. Şimdi burada 10 Newton astın 20 santim uzamış. Demek ki ben buraya 0,5 Newton astığımda 1 santim uzar. Demek ki 1 santim uzaması için yarım Newton'luk bir kuvvet uygulamam gerekiyor. Şimdi 30 santim uzatacağım ben bunu. Ne yapmam gerekiyor? Demek ki 30 ile çarpmam gerekiyor. Bunu 0,5'i 30 ile çarparsam 15 Newton olur. Ya bunu bu şekilde bulabilirsiniz ya da pratik bir yöntem olarak şöyle bir şey söyleyebilirim size. Bakın uzama miktarını kaç santim istiyorsun sen? 30 santim. Demek ki şununla şunun arasında bir şey olması gerekiyor. Burada 10 Newton ile 20 Newton arasında kalan ağırlık şıklarda dikkat ederseniz 15 Newton var. Dolayısıyla iki yoldan da cevabı biz 15 olarak bulabiliriz. Aynı dinamometreye farklı cisimler asıldığında dinamometrenin yayındaki uzama miktarı aşağıdaki grafikte bize verilmiş. Bu dinamometredeki yayın 3 santim uzaması için dinamometreye kaç Newton'luk bir kuvvet uygulanması gerekiyor diye bana soruyor. Bakın 10 Newton astığımda 2 santim uzuyormuş. Demek ki bunu 1 santim uzatabilmek için kalemimizi açalım. 1 santim uzatabilmek için 5 Newton'luk bir kuvvet asmam gerekiyor. Şimdi 3 santim uzatmak için bunun 3 katı bir kuvvet asılması gerekiyor. Yani 5'i 3 ile çarptım. 15 Newton'luk bir kuvveti benim buraya asmam gerekiyor. 10 Newton ağırlığındaki bir cismin uyguladığı kuvvet aşağıdaki dinamometrelerde ayrı ayrı ölçülmüştür. Buna göre bu cismin uyguladığı kuvvet hangi dinamometre ile daha hassas ölçülmüştür diyor. Şimdi bakın 10 Newton ağırlığındaki bir kuvvetin daha hassas bir ölçüm yapılabilmesi için ölçüm aralığının daha dar olması, yani ölçtüğün değere daha yakın bir maksimum değer ölçen dinamometre alman gerekiyor. Şimdi 5 ile zaten bunu ölçemezsin, götür. Çünkü en fazla 5'e kadar ölçebiliyor bu. 10 Newton olabilir, ölçüm yapabilirsin. 15 ile de ölçüm yapabilirsin. 20 ile de ölçüm yapabilirsin. Şimdi en hassas ölçümü ölçtüğün değere en yakın, en fazla ölçümü yapabilen dinamometre ile elde edersin. Bu da 2 numara.
Bir dinamometreye 42 Newton'luk bir cisim asıldığında dinamometrenin 7 bölmesi dışarıya çıkıyormuş. Buna göre bu dinamometrenin 24 Newton'luk bir cisim asıldığında kaç bölmesinin dışarıya çıkacağı bana soruluyor. Şimdi 42 Newton'da 7 bölme çıkıyorsa ben ne yapacağım? Bir bölmenin çıkmasını sağlayan kuvveti bulacağım. Bunun için 42'yi 7'ye böldüm. O zaman 6 Newton. Yani her bir bölmeyi 6 Newton'luk kuvvet dışarıya çıkartıyormuş. Ben 24 Newton asarsam kaç bölme dışarıya çıkacak bunu soruyor. 24'ü hemen 6'ya bölüyorum. 24'ün içerisinde 6 4 kere var. O zaman 4 bölme dışarıya çıkar. Hareket yönü verilen aşağıdaki cisme ayrı ayrı 1 ve 2 yönlerinde kuvvet uygulanacak. Buna göre uygulanan kuvvetlerin etkisiyle cismin sürati nasıl değişir diyor. Şimdi ayrı ayrı biz bu cisme 1 ve 2 yönünde kuvvet uygularsak ne gerçekleşecek? Bakın hareket yönünü bana şu tarafa doğru yani 2 yönünde göstermiş. Ben 2 yönünde hareket yönüyle aynı bir kuvvet uygularsam bu hızlanarak hareketine devam eder. O zaman iki yönünde uyguladığımda artacak. Bir yönü hareket yönüne zıt. Hareket yönüne zıt bir kuvvet uygularsam ben bu cismi yavaşlatırım. O zaman birinci yönde de azalır olması gerekiyor. Cevabımız D şıkkı. Dinamometrelerin özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur diye bana sormuş. Kuvveti ölçen araçlardır. Evet, içerisindeki yay sayesinde uzama miktarına bağlı olarak kuvveti ölçer. Her dinamometre her kuvveti ölçebilir. Hayır. Her dinamometrenin ölçebileceği maksimum bir değer vardır. Her kuvveti her dinamometre ölçemez. Gitti. İnce ve esnek yaylardan yapılan dinamometreler daha hassas ölçüm yapabilir. Evet, daha hassas ve daha küçük değerleri ölçer. Doğru. 1 ve 3 B şıkkı. Aşağıdaki dinamometreye özdeş 3 cisim asıldığında 24 Newton değerini göstermektedir. Buna göre ip K noktasından kesilirse dinamometrenin gösterdiği değer kaç Newton olur diyor. Şimdi 3 cismi astık. Bu 3 cisim de özdeş cisimlermiş. Dinamometrede 24 Newton'u gösterdiğine göre demek ki buradaki 3 cismin her birinin ağırlığı 8 Newton. Şimdi burada K noktasından ben bunu kesersem 8 Newton'u ortadan kaldırmış olacağım. Sadece dinamometreye 2 tane cisim asılı kalacak ve 8, 8, 16 Newton olacak. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.